Zeyno. Zeyno konuşmak istiyorum. Zeyno beni dinlemek zorundasın.
Yok ya, kusura bakma ama ben kimsenin yalanlarına inanmak zorunda değilim. Özellikle de arkamdan iş çevirenler söz konusu olduğunda.
Zeyno ben Rüzgar'a karşı hiçbir şey hissetmiyorum ya benim onunla hiçbir ilgim yok.
O zaman Nadire halam Rüzgar'ı sorduğunda neden bir şey söylemedin?
Ben ablama anlatmaya çalıştım ama...
Ama ne? Ne? Eğer Rüzgar'a karşı bir şeyler hissetmeseydim benim için onunla konuşmaya gittiğinde söyleyemedim deyip geri dönmezdin.
Bana inanmak zorundasın. Ya ben ölürüm de senin hoşlandığın birine bakmam.
İspatla o zaman.
Nasıl ispatlayayım?
Yarım bıraktığın işi tamamla. O zaman inanırım. Git konuş benim için onunla.
Tamam. Benimle barışacaksan konuşacağım. Tamam.